Merhaba dostlar. Kurye camiasına yön veren kanala hoş geldiniz. Ben Mustafa Kaya. Yine yepyeni bilgilendirici bir video ile karşınızdayım. Bugün an itibariyle Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımıza güzel bir kampanya duyurusu geldi. Bu kampanya duyurusu ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bizim Trendyol Go'da yine Trendyol Go'da faaliyet göstermek isteyen ve faaliyet gösteren arkadaşlarımıza güzel bir kampanya getirdiler. Detayları dilerseniz hep birlikte inceleyelim. Bildiğiniz üzere Trendyol Go'da alımlar, kontenjanlar açıldı. Yeni kampanya ve yeni reklamlarla Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızın kazançlarında artış oldu ve Trendyol Go'nun siparişlerinde de artışlar oldu. Market ve yemek siparişleri de buna dahil ve sürekli güzel kampanyalarla bizim karşımıza çıkmaya devam ediyorlar. Şimdi yeni yapmış oldukları kampanyada ben kısaca size bilgi vereceğim arkadaşlar. Buradan da kampanyanın detaylarını size paylaşacağım. Merhaba kaplanlar, Kasım ayında büyük Trendyol Go kampanyaları ile birlikte büyümeye devam ediyoruz. Hızlı büyüme sürecimizi tanıdığınız arkadaşlarınızla beraber gerçekleştirmek istiyoruz. Sizlerin de bu sürecin bir parçası olup kazanç sağlayabilmeniz adına 15 Kasım 31 Aralık tarihleri arasında sizin aracılığınız ile aramıza katılan kişi sayısına göre 25.000 TL'ye kadar Trendyol Go takım kurucusu kampanyası verilecektir. Trendyol Go'da faaliyete başlamayı düşünenler için güzel bir kampanya yapmışlar. Geliyor arkadaşlar. Ek olarak da faaliyete başlayacak olan herkese 500 TL sizin aracılığınız ile gelmese dahil demişler bunu arkadaşlar burada. Hoş geldin kampanyası verilecektir. Sevgili dostlar, gerçekten güzel bir kampanya yapmışlar. Bunu Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımız bilirler. Trendyol Go'ya başladığımız günden beri Zoom yayınlarımız oluyor. Tüm filonun katıldığı Zoom toplantılarımız oluyor. Bu Zoom toplantılarımızda işin gidişatı, gelecekteki planları, kazançları ile ilgili olaylar anlatıldıktan sonra bir yarışma düzenleniyordu. Soru cevap şeklinde bu yarışmayı kazanan arkadaşlarımıza da çeşitli ödüller veriliyordu. Hatta Trendyol Go'nun 1000 kişiye yapmış olduğu bir kampanya vardı. Bu 1000 kişinin içinden ilk 10 kişiye de motosiklet hediye edeceklerini duyurmuşlardı. Ben de bunun videosunu yapmıştım. Yine güzel bir kampanya ile karşımıza çıktı. Trendyol Go'da alımlar devam ediyor. Bu alımlarda zaten videolarını yaptım arkadaşlar. Birçok arkadaşımızın tercihi Trendyol Go'dan yana oluyor.
Bu vesileyle tabii ki birçok arkadaşlarımız başvuru yaparken sizlerin vesilesiyle giriyor. Sizleri referans olarak gösteriyor veyahut da Trendyol Go'nun şartlarını beğenen, Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımız yönlendiriyor arkadaşlarını. Tabii ki bu arkadaşlarımız da kazançlarını elde etsinler, emeklerinin karşılığını alsınlar diye bu arkadaşlarımıza güzel bir kampanya geldi. Arkadaşlarını Trendyol Go'ya referans olarak gösteren arkadaşlarına Trendyol Go'da güzel bir kazanç sistemi ve kampanya sistemi getirdi. Bu yeni gelen kampanya sistemiyle de az da olsa arkadaşlar kazançlarınıza kazanç katacaksınız. Tarihler çok önemli. Bu tarihler arasında arkadaşlarınızın faaliyete başlaması lazım ve muhakkak ve muhakkak faaliyete başlarken sizlerin adını referans olarak vermeleri lazım. Böyle güzel bir duyuru paylaşılmış ama bu verdikleri tarihler arasında alımlar olacak mı? Çünkü bazı bölgelerde alımlar kapalı, kontenjanlar doldu diye biliyorum ama onu da dipnot olarak düşselerdi çok çok daha güzel olacaklardı. 15 Kasım 31 Aralık tarihleri arasında bu arkadaşlarımız bu kampanyaya katılabiliyorlar. Ama başvuran arkadaşlarımız her bölgede bu kampanyadan yararlanabilecekler mi? Her bölgede alım var mı şu anda? Onu bilmiyorum. Belki onunla da ilgili bir duyuru çıkarlar. Ama bu mesaj kısmında onu da paylaşsalardı daha da güzel olacaktı. Daha da güzel olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü kanalıma bazı arkadaşlarımız yazmışlar. Pendik bölgesinde mesela faaliyet gösteren arkadaşlarım bugün kanalıma yazmışlar. Online seansları dinledik, mülakatlara katıldık ama şu anda alımlar yok. Mesajların gelmesini bekliyoruz diye arkadaşlarımız söylemişler. Ama kampanyada 15 Kasım 31 Aralık tarihler arasında geçerli olacak diye duyuru gelmiş. Bu tarihler arasında her bölgede başvuran arkadaşlarımız faydalanabilecekler mi? Yani işe başlayabilecekler mi? Onu bilmiyorum. Belki onunla da ilgili bir duyuru çıkarlar diye düşünüyorum. Bu süreçte ben arkadaşlar şöyle bir dipnot olarak şunu düşmek istiyorum. Bu kampanyada ben geçerli değilim sevgili dostlar. Bazı kendini bilmezler farklı farklı yerlere çekerler diye bu kampanyada arkadaşlar, bu tarihler arasındaki kampanyada beni referans vermezseniz sevinirim. Ha illa da vereceğim diyen arkadaşlarım varsa versinler. Ben bu kampanyaya dahil değilim. Tanıdığınız, ettiğiniz, eşiniz, dostunuz varsa bu arkadaşlarımızı referans verirseniz arkadaşlarımız için daha iyi olur. Hiç olmazsa sizin vesilenizle bir nebze bu arkadaşlarımızın kazançları da artmış olur. Böyle Trendyol Go güzel kampanyalarla arkadaşlarımıza destek oluyorlar. Ha, yeni başlayacak olan arkadaşlarımız da 500 TL'lik kampanyadan yararlanacaklar. Dilerim faydalı video olmuştur. Kurye camiasına yön veren kanaldan sizlere selamlar olsun sevgili dostlar. Güzel içeriklerle, güzel kampanyalarla, güzel videolarla yine karşınızda olacağım.
Arkadaşlarımla yapmış olduğum röportajlar sırada bekliyor sevgili dostlar. Bu yeni kampanya şimdi duyurusu yapıldı. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi referans kısmına Mustafa Kaya yazmıyorsunuz. İlla da yazacağım arkadaşlar varsa yazabilirler ama ben bu kampanyadan faydalanmayacağım sevgili dostlar. Bunu da buradan dipnot olarak düşmek istiyorum. Çünkü bazı kendini bilmezler vardır. Yarın öbür gün ya işte sen böyle işte reklam yaptın, benim adımı verin dedin, sen de kazanıyorsun moduna düşürmesinler diye sevgili dostlar. Beni referans vermenize gerek yok. Yakınınızdaki eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı referans verebilirsiniz. Hoşça kalın.